Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün size Onur tek başına, haberin var mı tek başına yapacağım? Yoktu. Starbucks cookie yapacak. Yani ben ona yardım edeceğim tabii ki de. Bu tarifi daha önce iki kere denedik. İkisinde de çok güzel oldu. Starbucks cookiesi ile aynı tattaydı gerçekten. Şimdi üçüncü kez sizinle birlikte deneyeceğiz. En son denediğimde 34 haftalık hamileydim. Çok iyi hatırlıyorum. Çok uzun zaman olmuş. Şimdi önce size malzemeleri gösterelim. Malzemelerimiz 220 gram tereyağı, 200 gram esmer şeker, 150 gram toz şeker, 2 adet yumurta, yıkanmış yumurta. Geçenlerde bir şey sormuş. Merve abla neden o yumurtalar parlıyor demiş. Çünkü ben yumurtaları yıkıyorum. 2,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, yarım tatlı kaşığı karbonat koyacağız ve parça çikolata kullanacağız tarifimiz için. İlk olarak bu 220 gram tereyağımızı bir tavada eritelim. Ben tutuyorum, sen yapacaksın.
Arkadaşlar böyle yemek tarifi olmaz. Emine Beder gibi anlatılmaz bu olay. Şefin spesiyali nasıl yapılır? Ondan bahsedip göstereceğim.
En son spesyal yaptığında salatalığı pişirmiştim. <laughs> İğrençti, iğrenç.
Sen bir şef nasıl olunur asla öğrenemeyeceksin.
Evet, evet. Tereyağımızı çok yakmamak için kısık ateşte öncelikle eritiyoruz arkadaşlar. Ben yapmayacağım, sen yapacaksın. Bu arada suratıma fondöten sürdüm akşam akşam. Çünkü evimizde küçük bir kedi yavrusu var. Kıvanç bütün suratımı çiziyor sürekli olarak. Yani okşuyor, öyle seviyor. Ben tutarım, sen yapacaksın.
Evet, tereyağımız eriyecek.
Sohbet edelim hem de. Sohbet ne yapalım?
Evet.
Bize uzun ilişkinin sırlarından bahseder misin Onur?
Uzun ilişkinin sırrı evde yemek yapmak.
Ya Allah aşkına. Onur asla evde hiçbir şey yapmaz arkadaşlar.
Ben karıma çok fena yardımcı olurum size.
Çok fena ama. <laughs> Yani çok fena yardımcı olur.
Sizlere de tavsiye ederim.
En son hangi yemeği yaptın evde, anlatsana biraz.
İşte salatalıklı yumurta.
Ya var ya. Ay, hala o koku çok kötüydü.
Nimet nimet.
Bir de bir kere şey yapmıştın. Senden Türk kahvesi istemiştim. İş yapıyordum. Çok yorulmuştum. Türk kahvesi yapar mısın dedim. Onur da gidip Türk kahvesiyle Nescafe'yi karıştırarak bana Türk kahvesi yapmıştı.
Sen şefin spesiyeline karşı mı çıkıyorsun?
Sen
Menüde en pahalı olan her zaman odur. Tamam mı? Günün menüsüdür. Şefin spesiyelidir.
Bu mutfağa ben girip bu kaşığı elime alıyorsam şefin spesiyelini yapıyorumdur.
Peki bir erkeği evliliğe ikna etmek için nasıl yani?
Kandırmanız lazım. Kandırma. Senin yaptığı gibi kandırmaları lazım işte.
Bir saniye. Ben seni nasıl kandırdım be?
Nasıl kandırdın? Beni parayla büyüledin.
Ya.
Ruhumu satın aldın.
Salak. Ben seni kandırmadım. Bizim zaten 5 yıllık bir ilişkimiz vardı.
Evet.
Eridi mi hepsi?
Hayır canım. Sen karışma.
Eridi ya Onur.
Ha erimiş, tamam.
Bakalım bu cookie nasıl olacak?
Size iyi bir cookie'nin sırrını söylüyorum şimdi. Hazır olun. Cookie'yi yayıkta yapmak. Böyle blenderla değil de yayık cookie. Bunu <laughs>
<laughs> Ya ye.
Şef Onur'a borçlusunuz bu bilgilerin hepsini. Yayık cookie'yi denedin mi sen? Çok yakında deneyeceksin, takipte. <laughs> Tamam, bu eridi sonra.
Buradaki esmer şekerimizi ve normal beyaz şekerimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Onur öyle yapma. Pislik yapma Onur.
Arkadaşlar esmer şeker diye irmik koymuş sırf benim lezzetim bozulsun diye, elimin şeyi rezil olayım diye hep üstüme oynuyorlar.
Evet. Toz şekerimizi de koyalım. Onur pislik yapma diyorum. Ama sen Nusret değilsin hayatım. Şimdi şununla bir karıştır hafifçe.
Öf. Öf.
Onur daha tarife başlamadık. Boş boşuna havaya girme.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Yani
İşte ne bileyim, iyi bir şey olmuyor mu?
güzelce şekerleri birbirine karıştırıyoruz. Ben tereyağımızı döküyorum. Sen karıştırmaya devam et.
Ya işte kaynar dökmeyecektin, anladın mı? Olmayacak şimdi bu cookie.
Hadi ama biraz hızlı karıştır. Böyle sabaha kadar karıştırırız.
İşte sırf bu hareket yüzünden olmayacaksa olmayacaktır arkadaşlar.
Onur hiç inanmıyorsun yapabileceğine ya.
Kanalımızın bir dahaki bölümünde Merve duvara dübel atacak arkadaşlar. Eline matkap alacak. Bakalım erkek işlerini o nasıl yapacak?
Yaparım.
Al işte. Hemen iyi bir şef arkasında iz bırakmaz, karda yürür belli etmez.
Bu konuda çok korkuyorum. Lütfen hiçbir yere atlatmadan bunu yapalım mı?
İnşallah canım, inşallah.
Evet, macun kıvamına geldi. Yumurta nasıl ya?
Nereden anladın? Açıkla, nereden anladın macun kıvamına geldi?
Görüyorum.
Ne macunu? Mesir macunu mu? Diş macunu mu?
Mesir macunu. Sen niye geçen vlogda benim arkamdan yapıyordun?
Ben öyle bir şey yapmam. Montajlamışsın.
Kayıtlarda var arkamdan böyle.
Tamam, montaj. İstediğini siliyorsan istediğini de ekleyebiliyorsundur. Hadi eyvallah.
Hadi anlatsana birazcık.
Sıkıldım. <laughs>
Öyle oh be ne güzel hayat ne kadar güzel değil mi? Hemen sıkılıyorlar falan böyle.
Bence oldu bak.
Sen yapıyorsun yani, sonuç seni ilgilendirecek o.
Ya zaten o tereyağını dökerken iş aslında bitti. Bak bal gibi görüyor musun? Tek parçada akıyor aşağı. Asla kopma yapmıyor. Bu kaliteli bir cookie'nin kendime kanal açacağım arkadaşlar. <laughs> Kanalın adını da Merve Çetiner ifşa yapacağım. <laughs>
Burada 2,5 su bardağı unumuz vardı arkadaşlar. Bunun içerisine bir paket vanilin döküyorum. Yarım tatlı kaşığı karbonat döküyorum.
Şefin gözünden cookie.
Sonra şunları şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Yine söylüyorum. 2,5 su bardağı una bir paket vanilya ve yarım tatlı kaşığı karbonat koydum. Birkaç avuç diyelim. Şöyle kötü olduysa benim yüzümden, iyi olduysa senin sayende.
Tam olarak bu.
Evet, ben de öyle tahmin etmiştim, evet.
Bravo.
Umarım birbirlerine çok yapışmazlar.
Önceden 220 derecede hazırladığım
Önceden 160 derecede hazırladığımız fırınımızda şimdi cookie'lerimizi pişmeye bırakıyoruz.
Merve Beder'le cookie zamanı.
Sadece alt ayarını açtık ama. Ben bir hata yaptım. Zaten ikinci tepsiyi de yapacağımı bilmeme rağmen ilk tepsiye biraz fazla sıkıştırdım cookie'leri. Biraz şekil bozuk olabilir o yüzden. Bu arada boylarını kestim ama biraz daha keseceğim. Ben bu saksıma bunlardan aldım, böyle renkli renkli Trendyol'dan. Bunu 23 TL'ye aldım. Çok da güzel ama ben aldıktan sonra 40 küsüre çıktı fiyatı. Yani eğer sorarsanız bunun linkini de sonradan açıklamaya eklerim. Boyunu biraz daha kesip hani şuraya şuradan başlamasını düşünüyorum. Hizalayacağım. Kestim ama çok acelem vardı işte akşam yemeği falan hazırlama telaşından hemen öyle koydum. Ve bir de bu yaptığımız iki kişiye 100 TL hediye çekilişinde ilk talihliye 100 TL'sini yolladım. Ama ikinci talihliden henüz ses yok. Yedek talihlilerden ilkine geçecek sıra. Ama o kişinin adını hatırlayamıyorum şu anda. Telefonumdan bakayım. Hem size burada söyleyeyim hem de açıklamaya yazarım. Bir saniye. Kıvanç'ın resim ve videolarından bulabilirsem eğer. Ha, şöyle yapayım. Bir önceki videomun açıklamasında linki vardı. Yeter Uzar'a havalesini yaptım. Zübeyde Kurtoğlu benimle kontağa geçmedi. O yüzden Zeliha Güven'e geçiyor sıra. Zeliha Güven'i zaten bu çekiliş linkini yine paylaşırım açıklamada. Eğer Zeliha Güven benimle kontağa geçmezse sonra Merve Edis'e ikinci yedek talihliye sıra geçecek. Merve bana bugün Instagram'dan ulaşmış. Eğer ona sıra geliyorsa onun adına İzmir'e yardımda bulunmamı istemiş. Ama ben de ona şöyle söyledim. Ben sana yollarım, sıra sana geçerse eğer sen kendin yardımını yaparsın. Hani hem de kendini daha mutlu hissedersin dedim ama Merve gerçekten tebrik ediyorum seni. Yani böyle güzel düşünmen çok mutlu etti beni. Bakalım yani Zeliha'yı da çok beklemeyiz bunu. Bu hafta sonunu bekleriz. Eğer hafta sonu boyunca bana ulaşmazsa kendisi, ben sana yine Instagram'dan dönerim. Oradan alırım IBAN bilgilerini ve havaleni yaparım. Ama gerçek düşünceni söyle, tamam mı?
Ben yaptım tabii ki de gerçek düşünüyorum.
Okey.
Vallahi süper olmuş.
Bence de çok güzel olmuş.
Sen yedin mi?
Evet, ucundan tadına baktım.
Birazcık.
Bu altı tam sakız gibi olmuş. Böyle ağızda dağılan kurabiye.
Şekilleri bozuldu. Ama ikinci tepsi şekil olarak da düzgün oluyor o yüzden. Biz de çift olarak hiç yemeği sevmeyiz. Çok güzel olmuş. Ay. Cookie böyle yapılır işte. Yarın gideyim de Starbucks'takilere öğreteyim.
Neden? Geliyorlar zaten, aradılar, yoldalarmış.
Of, çok güzel. Telife mi?
Malı toplamaya geliyorlarmış.
Sen biliyorsun öyle şeyleri. Kıvanç uyandı. İkinci tepsiyi Onur'a emanet edip gittim. Hani şekli, birinci tepsinin şekli kötü oldu. Size güzel şekilli olanı göstereyim diye. Tepsinin hep başında beklediğini, hiç kalkmadığını, çatal, bıçakla sürekli baktığını, hatta <laughs> tepsiyi bir dakika. Tepsiyi çıkarttıktan sonra cookie'lerin <laughs> yağdı.
<laughs> Bir elamet geldi cookie'ye. Woo!
Yani tepsiden, yani fırından cookie'leri çıkartana kadar bununla ilgili yemin ediyor. Fırından çıkartmış. Sonrasında artık sonrasında mı oldu dedi.
Keşke kamera kayıtlı olsaydı. Evet, şimdi Merve'nin yaptığı cookie'leri gösteriyor.
<laughs> Bunlar ikinci tepsimiz. Onur'un cookie'leri. Görmüş olduğunuz gibi duvarınızda dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Asla kırılma yapmaz.
Kavgaya giderken yanınıza alabilirsiniz.
Yine söylüyorum, bakın şu ayrıntıya çok dikkat edin. Beni çeker misin? Benim. Fırındayken yanık olmadıklarını, fırından çıkarttıktan sonra burada bir şeyler olduğunu ve bu hale geldiklerini söyledi. Ve bununla ilgili benimle videoyu açmadan önce tartıştı.
Keşke kamera kayıtlı olsaydı. Ya şurada oturdum bak, tam şurada, tamam mı?
Hayır, savunuyorsun ya.
Fırının içine baktım. Yumuşak, yumuşak olması ne demek oluyor?
Sonra fırında pişti olabilir çünkü cookie bu.
Nasıl pişti olabilir?
Sonra almış Onur. Hani bir koku gelmiş sonrasında. Bakın yine söylüyorum. Herhangi bir yanma yok. Sadece koku. Onur'un cookie'si.
Merve'nin cookie'si.
Bu da benim yaptığım cookie. Ha, benim yaptığım derken bunu gösteriyor. Siz anladınız. Kakaolu cookie. Normal cookie.
Oreo'lu cookie.
Tadı çok güzel oldu. Benim yaptığımın.
Evet, hep benim yaptığımı gösteriyorsun. Sen var ya çok çakalsın. İşte arkadaşlar, YouTuber'lar sizi böyle kandırıyor.
Beni izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoma yorum yapmayı <laughs> sakın unutmayın. Hoşça kalın.